Bir tane de ben de alabilirim çaydan. Evet, ben korona oldum. 14 gün inanın evde zor zamanlar geçirdim. Hem dışarı çıkamamak, hem işte aktif bir adamın günlük 25 bin adım atan bir belediye başkanıydım. 1500 adımlara düştük. Hem işte yemeden içmeden kesiliyorsunuz, hem işte zorlanıyorsunuz nefes almakta. Herkese bulaşabilir. Şunu düşünün, ilk bulaşacak kişi ben diye düşünürse insanlar daha dikkat ederler. İşte maskeye lütfen dikkat etsinler, hijyene dikkat etsinler, mesafeye dikkat etsinler. Bir de şunu gözlemledim hastalığım sürecinde. Allah İl Sağlık Müdürlüğü'nden, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden, sağlık camiasından razı olsun. Çok ilgilendiler. Hani ilaç konusunda, işte 2-3 kez evimize gelip ziyaret etmek konusunda lütfen onların hatırına dahi olsa mesafeyi, maskeyi kullansınlar. Ve özellikle ilaç konusunda şunu söyleyeyim. Eğer doktorlarımız bir ilaç diyorlarsa inan bildikleri vardır. Ben kullandım ilaçları ve insanların da kullanmasından yanayım. Çünkü bunu yazan bir hekim, bir doktor. Bazen işte diyorlar biz kullanmayız, kullanırız. Doktorlar ne diyorsa ona uyalım. Çünkü onların emeği çok. Onların emekleri ziyan olmaması için en azından bireysel olarak hepimizin buna rivayet etmesi gerekir diye düşünüyorum. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yatak sayılarını Sağlık Bakanlığımız duyuruyor. İşte bir yakınımızın gitmesi gereken yatağı bilinçsiz vatandaşlar doldurmakta. Oysa ki yaşlılarımız var, kronik hastalarımız var. Allah'a şükür biz evde yattık ama hastanede sıra bekleyen insanlar var. Benim de dahil olduğum işte yatak var mı yok mu diye aradığım insanlar var. Lütfen maske, mesafe ve hijyene, temizliğe dikkat edersek o yatağın bir tanesinin boş kalmasını sağlarız. Orada da biz bilinçli ve sağlıklı insanlarımızdan ziyade kronik ve yaşlı insanların önünü açmış oluruz. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. Ateşinizi ölçebilir miyim? Buyurun, dezenfektan sıkabilirsiniz. Hoş geldiniz. Buyurun. Ateşinizi ölçebilir miyim?
Beyefendi hoş geldiniz.
Dezenfektan sıkabilirsiniz.
Hayat Eve Sağ kodunuz var mıdır?
Var.
Alabilir miyim?
K 4 Hatay 9 tire 27 16.
Evet. Kimliğinizin son 414 ile mi lütfen
Gidiyor abi.
Doğrudur.
beyefendi? Riskli değil grubundasınız.
Abicim hemen dışarıya
Tamam.
Geçebiliriz.
çıktın, bak buradan 2000'den solda su ve Efendim Eşref?
Teşekkür ederim.
Yok, arıyorum arıyorum meşgul. Ne oldu?
Muhtedir Bey hoş geldiniz. Hayat ve sağlık kodunuzu aldınız mı?
Hoş bulduk. Evet, var benim kodum.
Alabilir miyim?
Tabii ki. Jandarmanın J'si 4 X 8 47 78 15.
Riskli değil grubundasınız Muktedir Bey. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. 4 X 8 47 78 15.